Uludağ Milli Parkı'nın Sarı Alan bölgesinde bulunan ve sezonluk olarak kiraya verilen 200 ahşap barakadan 18'i bölgede yaşayan ayıların yiyecek arayışı nedeniyle zarar gördü. Tatilcilerin ayrılırken içeride unuttukları süt, yoğurt, sucuk, tavuk ve et gibi gıdaların kokusunu alan ayıların barakalara girerek eşyaları parçaladığı bildirildi. Milli Parklar yetkilileri benzer olayların önüne geçebilmek için tatilcileri uyardı. Konaklama sonrası yiyeceklerin mutlaka temizlenmesi gerektiğini belirten yetkililer, yaban hayvanlarının yaşam alanlarının ihlal edilmemesi ve doğal dengeye saygı gösterilmesi çağrısında bulundu. Sarı alanda bulunan barakalarda yaz aylarında 10 yıldır kaldığını söyleyen Gülşah Maviçiçek, böyle bir olayla ilk kez karşılaştığını söyledi.
Yaklaşık 10 yıldır Uludağ'da barakalarda konaklıyoruz. Bugüne kadar hiç böyle bir şey yaşanmadı. Dediğim gibi 10 yıldır buradayız. İlk defa bu yıl oldu. Saldırı yapılan barakalar sadece yiyecek olan barakalardır. Yiyecek olmayan barakalarda hiçbir şekilde zarar yoktur. Dediğim gibi hayvanlar aç ve yiyecek için gelip saldırmışlardır. Uludağ Milli Park Müdürlüğü tek tek barakaları gezdiler. İşte yemeklerin bırakılmaması gerektiğini, işte hayvanların hani çok olduğunu, işte aç oldukları bu konuda uyarılar yapıldı. Herkese tek tek yapıldı. Yani biz bırakmadık zaten, o şekilde indik, topladık.